Herkese selamlar. Biz Colmar'dayız. Christmas marketlere geldik. Şöyle bizimle beraber siz de gelin. Hep beraber Christmas market'e giriş yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi Christmas Market'in kurulduğu alana doğru yürüyoruz. Beraber yürüyelim. Sağ tarafa doğru gidiyorum. Çok yağmur yağıyor. Kafamı kapatmam gerekiyor. Burası neymiş bakalım? Sandviç, pizza, tatlı. Çok tatlı yerler ya. Evet. Gel gel. Oh no. <laughs> Şunlara bak. Çok güzeller. Bunlar neymiş? Anlamak çok zor. Et mi ya? Biz dün böyle alelacele geldik akşam görmek için. Bu tarafı görmemişiz bu arada. Biraz hızlı hareket ettik. O yüzden çekim yapamadık. Hava da çok kötüydü bu arada ve çok kalabalıktı burası. O yüzden bugün sizin için tekrardan daha detaylı gösterebilmek için geldik. Burada sıcak şaraplar. Evet, sıcak şarap için burası. Bu arada bardak 4 euro muydu? 5 euro muydu? Hatırladın mı?
5 euro.
4 euro içecek, 5 euro da depozitolu bardağı alabiliyorsun. Ben Strasbourg'da bardağı aldım. Depozitoyu verdik. Çok güzel çünkü bardakları, görselleri çok güzel. Buralar çok güzel. Her yerde içecek, sıcak şarap ve yiyecek alanları var. Burada böyle restoranlar var aralarda. Burası Avrupa'nın en büyük Noel pazarlarındanmış bu arada. Ve gerçekten söylendiği kadar var. Yani gez, gez bitmiyor.
Avec la tradition des numéros.
<laughs> Aralarda Serkan'ı kaybetmekten <laughs> korkuyorum. Çok kalabalık çünkü. Haklıyım bence. Baksana. Harika görünüyor. Arkadaşlar bunun çözemedik aslında tam olarak ne olduğunu. Soğan dediler. Sosis var. Ve şöyle, evet. Soğan ve sosisten oluşan bir şey. İlginç bir şey. Onu biraz emin olamadık. Biz deneyimleyemedik maalesef. <laughs> Her yerde aynı tarz şeyler var aslında. Şöyle çok... Bu da patates ve sosisten ve peynirle olan bir şey. Güzel görünüyor. Ama biz biraz Serkan'la böyle şeylere tereddütlüyüz deneyimlerken. Hayatım sosis varmış, patates varmış. Onunla beraber peynir. Böyle aralardaki küçük kafeler devam ediyor. Hayatım bak, o şeyin içinde böyle peynir dolgusu gibi bir şey var ha. Onu yiyorlar.
Yağmur yağıyor. Burada ıpıslak olmuşuz. Ay harika. Buranın atmosferi çok farklı. Gerçekten deneyimlenmesi gereken bir yer. Peynir kokuları. Ha bak hayatım. Şöyle bunlara da bakalım. Bunların içeriğini de öğrenebiliriz. Güzel görünüyor. Salatalık mı o? Biz de sizinle birlikte keşfediyoruz bu arada. Ama bu güzel görünüyor. Ne yazıyor? Bunu da dönüşte deneyeceğimiz yerler arasında. Bitmiyordu. Bardaklar bu şekilde ve çok güzel. Ama Strasbourg'daki bardaklar daha büyüktü. Bunlar daha küçük değil mi? Strasbourg'daki bardaklar daha büyüktü.
Evet.
Buradakiler daha küçük. Burada ne varmış? Hot dog yine. Sıcak şarap. Burger. Burada burger da var. Her yerden şarap kokuları geliyor. Tarçın kokuları geliyor. İnanılmaz. Evet arkadaşlar, şimdi burası Venedik'e benzetildiğini söylüyorlar. Ama gerçekten de benziyor. Ay şuraya bak. Sizlerle paylaşmak istedik burayı da. Burası devasa büyük diye bahsetmiştim. Her yerden bir şey çıkıyor.
Burada biz de fotoğraf çekinebilir miyiz?
Birazdan çekiliriz.
Ama gidiyoruz. Ay harika. Biz dün karanlıkta buraları anlamamışız ya da yürümedik mi buradan?
Buralara gelmedik. Ya buranın çok yakınına kadar gelip geldik.
Gündüz de görülmesi gereken bir yer. Yani akşam evet ışıklar çok gösterişli, çok güzel oluyor. Ama bence gündüz de görülmeli. Bir şey kaçırılmamalı yani. Orada ne kuyruğu var? Her yerde bir kuyruk görebilirsiniz bu arada arkadaşlar. Her yerde. Bu çalışıyor değil mi? Kendi kendime konuşuyorum.
Çalışıyor şu an. Yok yok. Hatta abone falan da isteyebilirsin. Yorum beğeni de isteyebilirsin.
Sen istedin.
Sen.
Arkadaşlar bizimle daha fazla gezmek istiyorsanız ilk videolarımız sonuçta bize destek olmak isterseniz abone olup like atabilirsiniz.
İlk videolarımız olacak sonuçta.
Çok memnun oluruz. Yağmur yağıyor, ben kafam açık bak video çekiyorum burada.
Tabii.
Üşüye üşüye. Ay burası neymiş?